Herkese merhaba, ben Berire. Oksijen atmosferimizdeki havanın yalnızca yüzde yirmi birini oluşturmasına rağmen dünyadaki biyolojik yaşam formlarının varlığı için en gerekli gazdır. Isıyı yakalayan bir sera gazı olmasa da atmosferimizdeki konsantrasyonu güneş ışığının yere ne kadar ulaştığını etkiler. Ve böylece gezegenimizin iklimini değiştirir ve düzenler. Gezegenimizden gelen oksijen yok olursa tüm yaşam güneşten gelen korumasız ultraviyole ışınlarının kavurucu sıcağında yanıp kül olurdu. Atmosfer basıncının değişmesi nedeniyle iç kulaklarımız patlar ve karbondioksitteki oksijen molekülünün eksikliği sebebiyle de tüm beton yapılar sertliğini kaybedip çökerdi. Su içeren her şey hidrojen olarak uzaya buharlaşırken, dünyanın kabuğunun üzerindeki her şey çekirdeğin yüzde kırk beşi oksijen olduğu için dünyanın çekirdeğine doğru serbest düşüşe geçer. Tüm bunları akılda tutarak oksijenin bu gezegendeki her şeyin itici gücü olduğunu varsaymak uygun görünüyor. Ancak dünyadaki oksijen seviyeleri iki katına çıkarılırsa ne olacağını hiç merak ettiniz mi? Örümceklerin, hamam böceklerinin ve hayatınız boyunca korktuğunuz diğer birçok ürkütücü sürüngenin boyutları büyürdü. Yapılan araştırmalara göre böceklerin büyüklükleriyle havadaki oksijen miktarı arasında doğrusal bir orantı var. Bu küçük varlıklar trake adı verilen küçük tüplerden nefes alırlar. Bu nedenle bu tüplere daha fazla oksijen girdikçe vücutları sonunda genişler ve büyür. Yusufçuklar şahinler kadar büyürken, örümcekler güvercinleri yutmaya yetecek kadar büyük bir iştaha sahip olacaktı. Ancak hepsini geride bırakabileceğiniz için bu canavarlardan güvenliğiniz konusunda endişelenmenize gerek kalmayacak. Akciğerlere daha fazla oksijen gitmesi nedeniyle aldığınız her nefeste dayanıklılığınız muazzam bir şekilde artacaktır. Oksijen açısından zengin kan damarlarınızdan pompalanarak kaslarınızı enerjiyle beslerken daha iyi kan dolaşımı size daha fazla çeviklik ve konsantrasyon sağlar. Sporcuların hız rekorları büyük ölçüde artacak ve önceki dünya rekorlarını kırabileceklerdi. Havadaki oksijen miktarı ile insanların bilişsel özellikleri arasında da doğrusal bir orantı mevcut. Ne kadar fazla oksijen olursa o kadar iyi hissediyoruz kendimizi. Ormana, yeşil alana gittiğimizde kendimizi iyi hissetmemizin sebebi de bu.
Aynı zamanda oksijenin fazla olması durumu, vücudun harcadığı enerji miktarını arttırır ve daha çabuk acıkmamıza sebep olur. Bildiğiniz üzere nötrofiller, hastalıklarla savaşmak için oksijen kullanarak bağışıklık sistemimizin kritik bir bölümünü oluşturan bir tür beyaz kan hücresidir. Bu hücrelerin oksijen bulunabilirliğinin daha yüksek olması nedeniyle zararlı virüsleri ve bakterileri savuşturma kapasitesi artacak ve bu da daha az ve daha az sıklıkta hastalık ve hastalıklara yol açacaktır. Bu noktaya kadar oldukça eğlenceli görünüyor ancak bu fazla oksijen sizi ağırlaştırmaya başlayana kadar bekleyin. Çok fazla oksijen, oksijen toksisitesi denilen oksijen zehirlenmesine yol açabilir. Daha yüksek bir kısmi basınçtaki fazla oksijen, hücrelerinizde aşırı zararlı oksidasyona neden olarak onların ölmesine sebep olur. Oksijendeki artış metabolizmayı da hızlandıracaktır. Bu durum, vücut organlarınızın aşırı efor sarf etmesine neden olabilir. Vücudunuz için yorgunluğa ve ölümcül sonuçlara yol açarak sizi tam anlamıyla raydan çıkarır. Yorgunluktan ölümler, hastalık ölümlerine göre çok daha yaygın olur. Dünyadaki oksijen seviyelerinin ikiye katlanması durumunda en önemli değişiklikler solunum ve yanma gibi süreçlerin hızlanması olacaktır. Daha fazla yakıtın, yani oksijenin varlığıyla orman yangınları daha büyük ve yıkıcı hale gelecektir. Islak bitki örtüsü de koruma sağlamaz. Her şey ama her şey çok daha kolay bir şekilde yanar. Dolayısıyla orman yangınları mevcut oksijenin iki katı olan ve yangını körükleyen ortak bir alan olur. Aynı zamanda atmosferdeki düşük karbondioksit konsantrasyonları nedeniyle fotosentez gibi süreçler yatıştırılır. Yeşil bitki örtüsü, yosun ve mantarlarla dolu daha tarih öncesi bir manzaraya yol açacaktır. Bulutların ötesindeki kaleleri veya en yüksek dağların zirvelerinde yaşamayı hayal eden tüm sırt çantalı gezginler için atmosferdeki oksijen seviyelerinin iki katına çıkmasıyla daha yüksek rakımlarda yaşamak artık gerçek bir sorun oluşturmayacaktır. Dağlarda yürüyüş yapmak, sizi rahatsız edecek nefes alma problemleri olmadan kolay bir iş haline gelir. Bu kısa süre sonra dağlık bölgeleri ele geçirmeye ve onları yaşanabilir bölgelere dönüştürmeye yol açacak ve sonuçta bu doğal oluşumları ve toprak kalitesini bozacaktır. Dağ zirvelerindeki buz örtüsü, orada gelişen bitki ve hayvan yaşamı ile önemli ölçüde azalırdı.
Artan oksijen seviyeleriyle atmosferdeki hava yoğunluğu da artar. Bu da uçakların, planörlerin, paraşütlerin ve kuşların gökyüzünde daha yükseğe uçmasını ve daha uzun süre uçuşta kalmasını sağlar. Daha yüksek oksijen konsantrasyonu daha kalın bir atmosfere yol açar ve bu da daha fazla güneş ışığı saçar. Gökyüzünü daha mavi gösterir ve hava sıcaklığını düşürür. Yakıttaki oksijene baktığımızda ise motorlara giren nitrojen miktarını azalttığını ve bu şekilde motor performansını iyileştirdiğini ve bunun da motorların ısınmasına neden olduğunu görüyoruz. Daha az ısı, daha iyi performans ve daha düşük yakıt tüketimi seviyeleri anlamına gelir. Bu kesinlikle dünyada daha iyi ve daha verimli endüstrilere ve otomobillere kapı açacaktır. Bununla birlikte yakıtın daha fazla yanması, daha fazla egzoz gazı salar ve sonunda atmosferi felce uğratır. Tarihin bize gösterdiği gibi kötü sonuçlar genellikle iyi durumların ardından gelir. Dünyada iki kat daha fazla oksijene sahip olmanın avantajları merak uyandırıyor ancak daha kısa bir yaşam süresi ve daha öngörülemez bir gezegen pahasına olurdu. Gezegenimiz her şeyin doğru miktarının mükemmel bir karışımı olduğu için ne kadar şükretsek az. Milyarlarca insanın hayatını göz önünde bulundurduğumuzda yüzde yirmi bir oksijen oldukça düşük görünebilir. Ancak şimdi iki katının dahi ne kadar ölümcül olabileceğini biliyorsunuz.